Nedir durum?
Dün gece bahsettiğin çocuğu örgüt infaz etmiş. İstihbaratın üstüne bırakmak için arkadaşını şahit tutmuşlar.
Emin miyiz?
Evet.
Burada kim var?
Adem'in bağlı olduğu ekip. Üstleri Deniz Kodatlı Yılmaz...
Yılmaz Sorul.
Kaç kişi var içeride?
Usta bizim tespit ettiğimiz 10 kişi var.
Yaşları kaç?
Usta bunlar büyük.
Mümkünse kimseyi öldürmeyin. Soracaklarımız var.
Nasıl olacak? Hepsi silahlı.
Mümkünse dedim zaten Ünsal Bey. Arkada ne var?
Arkada çıkış var usta.
Önden siz girin Ünsal Bey. Biz arkadan toplayalım.
Anlaştık. İçeriden tek bir örgüt elemanı sağ çıkmayacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Usta biz arkayı niye tutuyoruz ki? Kafadan içeri dalsaydık.
Bakalım kaç kişi sağ kalacak Memati.
Ünsal'la ilgili bir sıkıntım var usta.
Birazdan var mı yok mu belli olur Memati.
Bu alışveriş merkezini yakacağız.
Başkanım, halkımızdan bir sürü insan orada çalışıyor.
Yangın başlayınca kaçarlar. Halkımızın köleleştirilmişleri kaçmayı iyi bilir.
Başkanım, kumaşların olduğu kat tutuşursa hiç kimse kaçamaz. Yangın merdiveni de yok.
Yangın merdiveni olmayan alışveriş merkezinin ruhsatını ben mi verdim ki bunu ben düşüneyim?
Teslim olun! Ne yapıyorsun sen Ünsal?
Ateş etmek zorunda kaldım.
Her yerde adamlarım var. Adam teslim olmuş. Ne demek vurmak zorunda kaldım?
Üstümde bomba var dedi.
Yalan söylüyorsun.
Herkes nerede?
Ben sana dedim kimse yoktur diye.
Olsun, oturalım.
Sultan olsaydı bize çay verirdi.
Sultan yoksa sen getir.
Abdülhey sen hakikaten iyileşmişsin. Bir insan bu kadar mı duygusuz olur? İnsan eski kız arkadaşıyla ilgili böyle mi tepki verir?
Ne yapacaktım ya?
Sultanın eski kocasının adı neydi? Hatırlamıyor musun?
En son hatırlamak isteyeceğim şey birinin eskisidir.
Yok yok. Duvar Abdülhey geri gelmiş.
Sana niye yalan söyleyeyim ki?
Ben sana adamlar mümkünse ölmesin dedim.
Adamın üstünde bomba vardı. Ne yani? Bu riski sen olsan göze alır mıydın?
Bomba momba yok. Adamlara baskın yapmışsın. Üstüne bomba giyip seni mi bekleyecek?
El bombası diye bir şey duydun mu?
Ünsal, senin amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Görevimi yapmaya çalışıyorum.
Hadi görevinin ne olduğunu söyle de onu da öğrenmek zorunda kalmayayım.
Polat Alemdar. Kimse bana görevimi öğretemez. Hem terörün içine girmeyeceksin, hem de bana ne yapacağımı söyleyeceksin. Metodumu beğenmiyor musun? Buyur, kendi metodunu uygula.
Ünsal, çevirdiğin haltın farkındayım. Aklın sıra beni bu işlere çekmek istiyorsun. Ben de senin aklına uyup girerim ama temizliğe ilk senden başlarım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem, pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim.